Bütün günüme bütün güneş düşse ne olur? Ne yazar üstümden bulut bütün yürüse? Bir tutmuyor beni, ayrılıyorum ikiye. Sakladıklarımı görmene gerek yok jospi. Bazılarımız durdukları yerde öldüğünü söylüyor. Dünya boktan, sen tamsın, kurduğun cümle eksik. Bazılarımız da eski yıpranmış bir hatırayı korumak için apışıp kalmış bir çatı. Sanki eline alsan yapacaksın gibi. Bu dünyada insan dediğin ikiye ayrılır jospi. Bir, ayrılıktan sonra hiçbir şey olmamış gibi davranan medeniler, bir atlarına davranan barbarlar. Onlar atlarını çöle, topuğunu dikene sürerler. Bilesin, sultan sazlığında boynu eğri bir kuşun ince boynuna yediği kurşun gibi hainiz hepimiz. Şehirlerimizde bizim birbirimize verdiğimiz sözler jospi. Oho! Yalan dünya, pıtraklı memleket. Bu dünyada insan dediğin ikiye ayrılır jospi.